Elif YouTube kanalına
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz Elif?
C Z N Burak'la buluşmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün C Z N Burak'ın restoranına yemeğe gidiyoruz. Elif ve Poyraz Burak abisiyle görüşmeye gidiyor. Hazırsanız yola baş çıkalım mı hemen?
Hadi gidelim.
Ela'yı da hazırladık böyle. Ela'nın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Herkes maşallah yazsın önce yorumlara. Şimdi videomuza yolda devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet Poyraz, Elif. Heyecanlı mısınız anneciğim?
Evet.
Elif, geçen hafta da gidecektik ama yağmur yağdığı için gidemedik değil mi? Poyraz ve Elif C Z N Burak'ı çok seviyor arkadaşlar. Siz de takip ediyorsanız C Z N Burak'ı yorumları yazın bakalım. Kimler tanıyor? Evet. Gerçi tanımayan yoktur Elif, değil mi? elli milyondan fazla abonesi var. Ne oldu? Poyraz. Şimdi birazdan Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Ondan sonra bir köprüden daha geçeceğiz Elif. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden. Sonra da hemen varacağız, tamam mı?
Sonra da sen arkaya geçeceksin, ben öne geçeceğim.
Öyle mi? Bak, yer değiştirmek istiyor benimle.
Osman Gazi Köprüsü'nden sonra sen arkaya geçeceksin.
<laughs> Elif öne geçmek istiyor ya. Haydi bakalım. Poyraz, heyecanlı mısın sen de? Sen seviyor musun Burak abini? Elif, sen seviyor musun?
Evet.
Haydi bakalım o zaman. Ne yapalım? Biz bir an önce gidelim. Çocuklar da çok heyecanlı. Orada önce güzel bir yemek yiyeceğiz değil mi? İnşallah görürüz C Z N Burak'ı. Ama haberli gidiyoruz tabii ki de. Geleceğimizden haberi var. Haydi bakalım. Şimdi köprüye doğru giriş yapıyoruz.
Anne. Anne.
Ne oldu? Sen ne anlatıyorsun Poyraz yine? He? Ne anlatıyorsun? Bak Poyraz, seni şimdi uyarayım. Elif, sen de uyar kardeşini. Orada kesinlikle yaramazlık yapmayacak, tamam mı?
Poyraz.
Yoksa bizi oradan kovarlar bak senin yüzünden. Her gittiğimiz yerde senin yüzünden olay çıkıyor Poyraz. Çok yaramaz bir çocuksun sen. Haydi bakalım, şimdi Osman Gazi Köprüsü'ne gidiyoruz. Poyraz bak, şimdi köprüden geçiyoruz. Bak Poyraz şimdi, evet. Şu an köprünün üstündeyiz Poyraz.
Ne?
Evet.
Anne bak.
Evet. Köprünün üstündeyiz. Bak şimdi sana denizi göstereceğim, tamam mı? Bak anneciğim şimdi.
Bak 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 denize bak. Denize bak, denize bak, denize. Anne anne. Bak gemiye bak, gemi de var. Ama. Poyraz buraya girilmiyor, abartma sen de ya.
Bak Poyraz.
Aa denize bak.
Bak denize bak Poyraz. Tam köprünün ortasındayız şu anda.
Aa.
Gördün mü?
Ay.
Gördün mü Poyraz? Bak çok güzel. Bak.
Aa.
Poyraz ne diyor Elif?
Anne şurayı göstersene.
Gösterdim aşkım bak. İşte köprüden geçiyoruz. Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz arkadaşlar şu an.
Poyraz denizi görmüyor musun? Ya şöyle yer gibi gözüküyor.
Macera başlasın, hadi uçalım göklere. Elif'le Poyraz'la gülüp geçelim dertlere. Kalbimiz ritimle atar her yeni günde. Haydi dostlar el ele gidelim seninle. Sabah oldu umutla güne merhaba dedik. Yeni bir rota çizdik, yıldızlara ses verdik. Engel mi var hiç yok, gücümüz bizde saklı. Elif'le Poyraz'la her zorluğu aşkla haklı. Yolda düşsek kalkarız, el ele yola çıkarız. Rüyalar peşinde.
Anneciğim şimdi Şef Burak'a geldik ve birazdan Burak abimiz de gelecek buraya değil mi Elif? Az önce gördük onu. Evet. Yemek servisimizi Burak abin yapacak Elif'ciğim. Elif gördün mü sen Burak abini? Geçti az önce buradan el salladı, gördün mü? Evet bak, evet. Burada zaten geziyor. Şimdi birazdan bizim masamıza da gelecek, tanışacağız, tamam mı anneciğim? Haydi bakalım. Eloş yatıyor mu babası? Eloş uyuyor mu? Evet, Ela da yatıyor. Hadi bakalım. Mama mama deyip duruyor, neden? Yolda kustu. <laughs> Arabayı da mahvetti değil mi? Ah Poyraz ah. Tam buraya geldik, Elif arabayı batırdı Poyraz. Bütün yolu geldik, bir şey olmadı.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Şuraya bak.
Ne oldu? Ne oldu aşkım? Neyi gösteriyorsun? Hani Şef Burak'ın heykeli var orada, onu mu gösteriyorsun? <laughs> Evet anneciğim, evet.
Çok komik gözüküyor.
Bakalım Elif'ciğim Burak abinin yanına şimdi. Gel aşkım şöyle gel.
Gel yanıma gel.
Gel bakalım şöyle.
Gel bir dakika sana bir önlük alıp geleyim. Bir dakika bekle beni.
Bak Burak abi sana önlük getiriyor ya Elif'ciğim.
Anne.
Evet. Hadi bakalım beraber şimdi Burak abinle sunum yap burada Elif'ciğim. Haydi bakalım Poyraz sen de gel. Poyraz midesinin derdinde. Patatesi yeme derdinde.
Evet.
Evet Burak abisi önlük de getirdi.
Nereden geldiniz abla?
Yalova'dan geldik.
Yalova'dan gelmişler, hoş gelmişler.
Evet.
Ama bu durmuyor maşallah. Çok acıkmış herhalde.
Evet o çok yaramaz aşırı derecede.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Evet. Burak.
YouTube'da kaç olduk?
YouTube'da iki kanalda bir milyondan fazla abonemiz var.
Oo!
Evet.
Ne diyorsun ya abla?
Evet.
Lan bunlar harbi tehlike o zaman, bunlar çok bayağı meşhur o zaman bunlar.
Elif sizi çok sevdiği için getirdik buraya. Söz vermiştim.
Aman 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 dur, eğer beğensin de yoksa rezil oluruz vallahi.
<laughs> Elifciğim.
Aman aman. Çok tatlı ya.
<laughs>
Hadi hoş geldiniz bakalım. Bu bizim kaburga dolmamız.
Evet.
Bir de bir önlük daha var abicim. Bir önlük daha var. Hadi hoş geldiniz.
Elifciğim önlük de çok güzel oldu.
Evet. Şimdi e, bu güzel kız ve bu YouTuber'lar ziyarete gelmişler, hoş gelmişler.
YouTuber. Evet.
Biz iki yıldır Fatih İstanbul'dayız. Buraya açtık ve burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bugün de nasip olursa abla Özbekistan'a gidecektim ben. Ben şimdi uçağı bekliyorum, evet.
Öyle mi? Evet zaten özellikle sorup da geldim buraya.
Evet, Özbekistan'a gidiyorum. Bir tane yoktu.
Geçen hafta gelecektik. Muş'a gittiniz. Bizim memlekette Muş.
Muş'taydık. Muş'ta köy okullarına gittik. Bahçeköy'e gittik.
Evet, evet.
Bahçeköy'de köy okullarına yardım ettik.
Evet.
Poyraz abi hoş geldin.
<laughs> Poyraz şef oldun ya.
Allah Allah. Dur Poyraz dur.
<laughs>
Masaj, masaj, masaj.
Poyraz.
Masaj. Sen masaj hak ettin. Masaj. Sen masaj hak ettin. O zaman Poyraz abiminkine paket yapalım bunu.
Poyraz. Evet küçüğüm, gel bakalım şöyle aşkım.
Şimdi bunların ikisinin abonesi bir milyon oldu.
Evet.
Artık bu bebişle beraber herhalde on milyona gider.
İnşallah.
Çok tatlı maşallah maşallah.
<laughs> Eloş'um benim. Elifçiğim otur sen oraya. Elifçiğim, Burak abini sevdin mi? Önlük de hediye etti sana. Evet, önlüğünü çok beğendi. Şimdi birazdan isimli pidemiz gelecek bizim. Poyraz Elif yazacaklar. Pidenin üzerine. Evet.
Ne?
Evet. İsim yazılı pidemiz gelecek. Burak abim pideyi almaya gitti. Evet aşkım. Birazdan pideni de getirecek.
İsim yazılı.
Yazılıyor. Yazıyorlar anneciğim. Böyle isotla falan yazıyorlar. Niye gülüyorsun? Elifçiğim sen biraz yaklaş aşkım. Poyraz sevdin mi burayı? Burak abin sana da önlük takacaktı ama sen bırakmadın. Yaramaz Poyraz seni. Patates yiyor ya. Hala patates yiyorsun ya Poyraz burada. <laughs> Anneciğim pideler de geldi. Bak bunda Poyraz yazıyor Elifçiğim. Bunda da böyle Elif yazıyor. Gördün mü?
Benimkisine kalp yapmışlar.
Evet. Beğenmedin mi?
Güzel güzel.
Güzel değil mi? Güzel olmuş.
Arkadaşlar C Z N Burak'tan sonra Galatasaray forması almaya geldik.
Evet, babası Elif'e söz vermişti hep. Ona orijinal Galatasaray forması alacaktı ve şimdi bugün Elif'i getirdi. Hem Elif'e hem Poyraz'a hem de kendisini alacakmış.
Haha.
<laughs> Baksana Poyraz kendine bakıyor şu an Elif. Ha deneyelim mi Elif şimdi? Senin yaşına göre bulup deneyelim. Tamam mı?
Tamam da denemek kadın var mı?
Gel. Vardır anneciğim, olmaz mı? Gel bakalım şöyle Elif'in yaşını bulalım önce buradan.